Evet arkadaşlar. Ee, zombi adası. Ay ne zombi adası? Ee, Neşe adasına yepyeni bölümüne bize merhabalar. Konuşamam bile. Bir anda envanterime yumurta geldi ve adanın her yeri zombiyle doldu. Dışarı bile çıkamıyoruz şu anda. Çok bayağı doldu yani.
Kanka altın elma yememe izin vermiyor. Çok kasıyor. Eğer bir
Arkadaşlar sesler gelirse babamın sesi, kusura bakmayın. Oyun öyle bir kasıyor ki Halit merhaba. Aa! Öleceğim, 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 öleceğim. Yemeğim var mı?
Arkadaşlar bir de sunucuya birisi girdi.
Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok.
Var. Evine git vardı.
Arkadaşlar sunucuya bir anda birisi girdi. Yabancı biri girdi sunucuya. Çıkmıyor da.
Hala oynuyor. Ya dur ben de ayrılıyorum.
Ya şu rapor et ya, biri girdi.
Rapor etmem imkansız.
Arkadaşlar hiçbir şeyim yok şu anda.
Rapor edersem bana rapor gelecek. Hayır hayır hayır, hayır.
Altına avuç falan alayım, bir şey yapayım.
Kapat. Tam şu anlık güvendeyiz.
Al şunu şuraya.
Kanka sen Fitter'in kardeşi değil misin?
Örümcek tırmanıyor.
Fitter diyor bir de. He yazıyor bir de. Kimsin sen?
Ya arkadaşlar yalancıyı görüyorsunuz değil mi? Botum kırıldı bu arada. Eşyam yok. Arkadaşlar sunucuya biri girdi. Ben senin kardeşinim falan diyor.
Hayır, hayır ben Kerem'le kardeşmişim. Tövbe.
Ya yürü git ya.
Merhaba zombi.
Okum yok ama.
<laughs>
Zombi nerede?
Yok penceredeler ya. Pencereden bakıyorum.
Evde kalalım biraz arkadaşlar. Bayağı şey çünkü. Botu giyineceğim. Fitter Odin'in senin kardeşin mi?
O bir...
Ya daha seni bile tanımıyor ya. Allah Allah. Arkadaşlar sizde oluyor mu sunucular böyle? Şey tanımadığınız kişiler giriyor mu? Ben şuyum ben buyum diyor.
Benim çok arkadaşım var da Kerem. Aralarından biri ben rastgele eklemişim. Aslında Bedwars'ta tanışmışımdır bir gün ama.
Tanımıyorum bile. O kadar çok şeyim var ki. Şunları at ya.
Gerçekten doksan beşti en son.
Aa, canlandırdım yanlışlıkla. Hayır. Kapat şurayı. Kapat. Fena vuruyor.
Allah yavaşlık lan.
Fena vuruyor. Fena vuruyor bunlar.
Sakın doğurma.
Ben kaçıyorum litrayla. Tepeye çıkacağım. Ben çıkıyorum. Çık lan artık. Allah Allah.
Oyundan ayrıldı. Kim ya bu?
üç, iki, bir. Oh, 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 oh. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Altına yememem gerek.
Lan vuruldum.
Oyun kası. Öyle. Uçmayı unuttum korkudan. Halit ben uçuyorum. Uçarken oyun öyle bir kasıyor ki. beş F P S ya. Şu bir tane ağacın üstüne konacağım.
Ya zombiler bana vuramıyor. O kadar kasıyor. Gel buraya.
Arkadaşlar. E, şimdi bir şey demem gerek. Biz buraya karakol yaptık.
Ha?
Yıldırım çarptı ay şansıma.
Üstüne mi?
Evet, yanıma galiba. Şurada şey e, galeri falan yaptık yaptık bir şeyler işte. İzle şimdi nasıl öldürüyorum zombiyi. Oh, my name is John.
Ya babaannem ne? Ne oluyor?
Sina. Ah, hasar aldım, çok hasar aldım.
Kerem zombi köprüdeydi, bir anda arkaya ışınlandı. Şu an başları eğik gidiyorlar.
Kim vuruyor, kim vuruyor, kim vuruyor?
Kerem zombi başı eğik gidiyor.
<laughs>
Lan Herobrine olmasın dünyada?
Abu.
He? Ne dersin? Bence var.
Halit bir sürü zombi getiriyorum. Arkamda. Ka- hapishaneye gireceğim, hapishaneye.
Keşke Bedwars'da olsaydı. Ateş topu atıp patlatıyordum herkesi.
Burası çok rahat. Yani buraya hiç kimse gelemez. Oh, baya rahat. Burada biraz kalalım.
Lan sen bana vurana kadar iskelet.
Giremiyorlar zaten buraya kadar.
Merhaba Boğuk.
Örümcek bekliyor kapıda beni. Çıkamıyorum ki.
Gel ya gel.
Oo, bebek zombi geliyor. Bebek zombi geliyor. Gir şuraya gir.
Merhaba örümcek, çık geber. Dur arkadan. Al tekledim.
Abam ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Geldim Kerem.
Yine geldi envanterime. Ah ah oh, oh bunlar ne?
Geberin.
Oo ha.
Hepsini gebertiyorum.
Oyun çöktü. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, öleceğim.
Bana da vurdum yanlışlıkla.
Kaç, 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 kaç.
Benim daha bir kalbim gitti.
Halit kusuru. Aa!
Ee, hepsini temizledim.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Bu adaya ne oldu ya?
Kerem hepsini temizledim.
Sabah olmuyor arkadaşlar. Örümcek kafama tırmandı. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Arkadaşlar ölüyor.
Dur aklıma bir şey geldi. Benim çakmağım var.
Arkadaşlar, arkadaşlar ölüyorum. Suyun altına üstümü kıracağız.
Kerem benim çakmağım var.
Üstümü kır, kır üstümü. Üstümde kum var bir sürü. O kırdı. Çık çık, ölüyorum, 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 ölüyorum. Ah, elitre giyindim, kaçtım.
Her yerde bir yaratık var. Ama bana vuramıyorlar. Oyun çökecek birazdan.
Zırhımı giyindim. Şimdi öldüreceğim.
Kerem, ben karadakilere bir taktik buldum. Ne sence? Gel. Gel. Tabii ki de yakmak. Elimde çakmak var.
Ya bu ne ya?
Heh. Şimdi kapat. İkiniz de yanın böyle. Yaktım mesela bir, bir grubu.
Tamam temizledik galiba. Çok az kaldı. Galerinin içine girmişler. Hayvanları öldürüyor. Hayvanları öldürüyor. Hop hop hop.
Hayvanları öldürüyor mu bunlar?
Öldürdüm, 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 öldürdüm.
Hayvanlara saldırıyor muydu?
Evet öldürdüm.
Kerem biz helikoptere binelim kaçar. Hem zaten asker helikopteri bu.
Arkadaşlar bunlar yine geldi ya. Envanterime.
Bin helikoptere bin bin bin. Kapı geniş yeterince.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Tamam tamam tamam. Helikopteri binmem gerek. Helikopteri kaç kaç kaç. Gel gel gel.
Aa, helikopter fırlattı.
Sen, senin evin çatısına gel. Evin çatısına gel. Evin çatısına gel.
Tamam. Koş. Yavaşlık attı zaten.
Kaç kaç. Niye bir anda gece yarısı oldu öğlenden? Kafayı yiyeceğim. Uç, uçacağım. Halit uçuyorum. Evin çatısına gel.
E ben uçamıyorum.
Senin evin çatısına gel.
Tamam.
Öldüm.
Hemen yeniden doğ. Keşke köpeğim olsaydı ya. Keşke öldürmeseydim.
Oyun ne oldu lan? Lan nerede? Ne oluyor lan? Heh.
Kerem ben evime gizleniyorum.
Bu ne lan? Patlayan şehre ah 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 ah.
Kerem ben evime girdim, evimi gizleniyorum.
Patlayan şehre geldim, ne oluyor? Halit patlayan şehre geldi.
Nasıl geldin lan?
Ne bileyim. Neşe adasına gitmem gerek acil. Ne yapacağım? Halit gelsene.
Ben nasıl geleyim yürüyerek oraya?
T P atsana. Halit acil.
Neyse.
Halit!
Yine ne oldu? Bir dakika susalım. Tamam geldim. <laughs> Geliyorum.
Yine geldi başımın belaları. Halit, Halit, Halit görmen gerek. Halit öleceğim. Halit öleceğim. Halit öleceğim. Halit.
Oğlum sen burada doğarsın. <laughs>
Oo, bunlar birbirini kavga ettirdim ben. Birbirleriyle kavga ediyorlar.
Tamam ben de senin yanına koşuyorum koşabildiğim kadar.
Acil. Kaç kaç kaç. Cehennem oldu burası.
Ee, ay ekmeği.
Hasar aldım.
E ben sana nasıl geleceğim?
Ne bileyim T P falan bir şey.
Basayım mı? Işınlayayım mı seni kendine?
Şunu.
Ha? Ha Creeper. Patlama. Creeper da doğmaya başladı.
Pis creeper. Ne oluyor? Nereye geldi? Halit bu ne? Çık. Halit bu ne?
Ne ne?
Daha bak bu, bu. Tövbe estağfurullah. T P at T P. Çok değişik yerlere geldim.
Ne oldu yine dağda? Dağda ne var ki?
Ya arkadaşlar. Odaya baskın yaptılar. Girdiğim an.
Al.
O ne oluyor? Gittiler herhalde.
Yo hala var. Kovandan bal mı içiyorsun?
Oh be. Ya bu boğuklar ne yapıyor?
Bal içiyor kovandan.
Bin jet ski'ye ben kaçıyorum Halit'e bak.
Ee, denizde boğuklara yem olmak istiyorsan kaçabilirsin.
Koş şunu kaçacağım koyun.
Çalışıyor mu? Aa çalışıyor mu bu?
Koş koş koş. Halit çok hızlı gidiyor. Kaç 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 kaç.
Benimki gitmiyor. E benimki yüzsem daha hızlı. Ha tamam ya.
Atla Halit.
Hayır.
Tamam. Karşı adaya gideceğiz. Şu yoldakileri öldüreceğiz.
Ya ben yüzsem daha hızlıyım ya. Helikoptere mi binsem? Senin arabanı çalır.
Öldür şunları ya. Hayır benim arabamı bırak.
Kerem bir havuza gelsin, çok komik bir şey var. Havuz.
Halit'in villasını saklanacağım arkadaşlar. Orada vil Halit'in villası nasıl?
Ya benim o. Daha bitmedi. Hey.
Oo ben bunları çalarım ha.
Çalarsan seni döverim.
Tamam. Ya evet ne yapıyorsun? Salgın var dışarıda ya.
Koş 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 koş. Arkadaşlar adayı kurtardık. Ee, inşallah bitmiştir baskınlar. Daha baskın gelmez inşallah. Bu kadardır yani inşallah. Tahminim bu kadar bence.
Lan fantomlar gördü beni. İki tane dalıyor üstüme.
Ee, inşallah. İnşallah Creeper gelmez arkadaşlar. Bak Creeper gelirse
Creeper vardı adanın ya, yani yakın değil de. Adanın ya bir yerde gördüm ben.
arkadaşlar inşallah Creeper gelmez. Aa! Creeper yumurtası geldi bu sefer de elime. İyi ki Creeper gelmez dedik ya. Arkadaşlar oyun bazen böyle şey oluyor. Mod yükledik bir tane. Rastgele yerlere ışınlıyor bizi. Creeper'ın ta şeyinde yaptı ya. Şu şeyleri açacağım.
Lan fantom fantom fantom. Ne oldu aya lan?
Lan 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 yanlışlıkla canlandırıyorum. <laughs> iki bir. iki bir yanlışlıkla canlandırıyorum Creeper. Halitazat. Halitazat.
Bir dakika. A
Peşimde Creeper sürüsü var.
Kerem aya bak.
Sıkıntı olmaz değil mi? Halitazat.
Ee, sakın adaya gelme.
Halitazat.
Creeper'ları suya at. Suda suda şey olur.
Gelin Creeper'lar, gelin gelin. O zırhım kırıldı.
Neden?
Göğüslüğüm.
Göğsün kırıldıysa sen ayva yedin.
Gelin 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 gelin. Eee patlıyorlar.
<laughs>
Aa! Aa! Öldüm. Kaç kere öldüm ya?
Lan kaç tane geliyor?
Ne oluyor?
Kerem.
Tövbe estağfurullah.
Arkamdan bir milyar tane creeper geliyor.
Tövbe estağfurullah.
Ne oldu yine, tövbe estağfurullah.
Bu kim? Ayı saldırıyor. Ayı saldırıyor. Ayıyla dövüşüyorum şu an.
<laughs> Ben ayı gördüm uzakta.
Lan bir yürü git.
Dur creeper'ları havuzun içine çekeceğim.
Lan minnacık bir şey zaten.
Ve havuzda boğuk var, inşallah ölmem.
Allah. Öldü be. Öldü sonunda. Ayıya bak ya. Allah Allah.
Ha?
Yine T P at. Aa! Kim bu? Ayı ölmemiş. Öldürdüm yine canlandı. Nasıl bir şey lan bu?
Ne oluyor? Gündüz oluyor sonunda.
Esas T P atar mısın? T P atar mısın?
Ne ya gündüz oluyor dedik, yine gece oldu. Bizimkinin üzerinde şom ağzı var bence.
Evet. <laughs> Ee, Creeper'lar hala burada. Gelin Creeper'lar. Eyvah. Ama patlamazsanız çok iyi olur.
O bana patlıyor deme.
Anlaşabiliriz bakın. Aa! Öldüm.
Ya yine geldik aynı yere. Niye hep burada canlanıyorum?
Kerem zombiler bu kadar yavaş mıydı? Ben be kaç gündür üst üste Bedwars oynuyorum. Bedwars'taki <laughs> oyuncularla karşılaştırınca.
Sen de bed varsa taktın he. Bed Wars, Bed Wars.
En zevkli şey Bedwars.
Arkadaşlar Bed Wars normal oyun mu?
Bedwars.
Bakın Creeper'lar, anlaşabiliriz.
Hayır hayır, üç uçlu mızraklı olmaz.
Bakın gelin. Gelin ben size altın elma vereyim Creeper'lar.
Lan.
Alın şu altın elmayı. Bana bir daha saldırmayın. Ta patladı.
Altın elman da mı patladı?
Hayır bak. Buna vereceğim. Bu bence altın elmayı kabul eder.
Lan!
Altın elma vereceğim. Öldüm.
Arkamda bir milyar tane creeper var.
Ah, aa, pis Creeper. Ya artık yeter ya. Ölmek istemiyorum. Videoyu bitireyim, bir adaya gideyim. Creeper'lara yaklaşmayacağım artık.
Tam arkamdaki creeper'ları temizledim.
Dur arkadaşlar adaya gideyim. Halit gelsen sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu? Neredesin?
Gel gel. Gel buradayım.
Neredesin onu sen? Ha?
Arkandayım dur. Bak. Bu iki bu da Halit gel. Bu iki dur bak gel. Bu iki bu da Mike. <laughs>
Kerem.
Arkadaşlar ya. Haritada salak yemin ediyorum. Ya bu çocuk kafayı yedirtecek beni ya. İki vuruyor şaka yapıyor. Şakayı şey anlıyor he.
Yani bu gece sonsuz mu?
Evet hiç bitmiyor bu gece ya.
Lan!
Allah. Tam böyle şey. Aa Creeper bak.
Lan gündüz oldu.
Ayıyla versus atacağım. Yumrukla hem de.
Ay, dur lan ben de geliyorum. Ayıyı yenerim ben.
Gel ayı. Sen, sen bana on kere vur, ben sana bir kere. Vur. Bak vur ayı. Bir. İki. Üç. Öldüm. Üçüncü de öldüm. Öldüm yine.
Ayıyı yumruklayarak aldım ben, sen de ölüyorsun.
Çünkü benim üç canım vardı. Ee,
Yumruklayarak alıyorum şu an her şeyi.
ama benim bir sürü şeyim kırıldı ya.
Lan örümcek uçuyor.
Şöyle yaptık.
Kerem örümcek uçtu az önce bak.
Nerede? <laughs> Örümcek uçuyor. Aa!
Ana çok tatlı.
Hadi görmesin arkadaşlar. <clears throat> Bu ne?
Ee sen diyorum ya aldım adam diye.
Ah.
Bakalım kaç vuruşta öldü. Bakalım yenebilecek miyim? Hem de yumrukla.
Oradan.
Yumrukla öldüreceğim hepsini. Babanı izle.
Öldüm. Öldüm, kafayı yiyeceğim. Halit, Halit. Yarışmacımız Yaşar. Çok iyi bir şekilde öldürüyor bu okları. Yarışmacımız Yaşar. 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 Evet, görmüyorsunuz siz arkadaşlar. Ben görebiliyorum onu. Dur dur dur.
Ölmeden hepsini öldürdüm.
Yarışmacımız Yaşar. Çok iyi bir şekilde. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar.
Ne yapıyorsun lan?
Yaşar. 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 Ya. Ben niye tek vuruşta ölüyorum?
<laughs> Çünkü kaskın harici hiçbir şeyin yok. E temizledim.
Nasıl?
Kerem yumrukla temizledim.
Ee,
Azıcık kılıç kullandım ama.
bu hileciyi görüyorsunuz arkadaşlar, linçli. Aa!
E ne yapacağız?
Şöyle.
Her yer temizlendi.
Videoyu bitireceğiz şimdi. Ahem. Ahem ahem. Ahem ahem. Ahem ahem. Alta söylemeyin arkadaşlar. Bakın bir daha diyorum.
Ne yapıyorsun?
Ee, ee, aa!
Arkana bak.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Halit'e güzel e, laflar söyleyebilirsiniz. Kabul ediyor kendisi değil mi?
Hayır.
Eh, arkadaşlar intikamımı aldım. Evini patlattım. Eh, evini patlattım Halit. Eh, Halit duymaz. Değil mi Halit?
Ne oldu?
Boş ver. Eh, Halit tam bir mal. Eh, öyle mi Halit?
Mal altında kal.
Öyle mi Halit?
Sen bana sanki mal dedin, mal altında kal.
Yok.
Ne yapıyorsun ya?
Kendi cam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Ben Halit'in icabına güzelce bakacağım. Görüşürüz.
Çok iyi bak. Korktum.
Ya göstereceğim he. Gel lan buraya. Gel lan. P V P gel.
Kerem gel.
bir ve bir gel lan. Lan video açık kalmış. Kapat videoyu. bir ve bir gel lan.